Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? Yüklem yargı bildiren kelimeyle belirlenir. A. Nezle, virüsler tarafından meydana getirilen bir burun boğaz hastalığıdır. Hastalığıdır yargı bildiren kelimemiz ama burun hastalığı, boğaz hastalığı isim tamlaması, sonra meydana getirilen bir burun boğaz hastalığı, sıfat grubu, fiil grubu. Dolayısıyla bunların bölünmemesi aynı parça içerisinde, aynı öge içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor ki dolayısıyla hepsi beraber yüklemdir. Bu doğru. B. iki yüzden fazla virüsün nezleye yol açtığı anlaşılmıştır. Yüklem anlaşılmıştır. Anlaşılan ne dediğimizde iki yüzden fazla virüsün nezleye yol açtığı burası da özneyi oluşturmaktadır. Yani yüklem doğru belirtilmiş. C. Hastalığın diğer adı ise soğuk algınlığıdır. Yine yargı bildiren kelimemiz algınlığıdır ama soğuk algınlığı isim tamlaması olduğu için ikisi beraber yüklem olmuş, doğru. D. Hastalığı meydana getiren başlıca virüsler rinovirüsler, koronavirüsler, adenovirüsler ve R S V'dir. Evet, başlıca virüslerden sonraki bölümün tamamen yüklem olması gerekiyor. Yani rinovirüslerdir, koronavirüslerdir, adenovirüslerdir ve R S V'dir şeklinde düşünmeliyiz. Eksik bırakılmış, yani yüklemin buradan bölünmemesi gerekiyor. Tamamının yüklem olması gerekiyor. Burada yanlış belirtilmiş. E. Covid on dokuz farklı kişileri farklı şekillerde etkilemekte. Enfekte kişilerin çoğu hafif ila orta düzeyde semptomlar geliştirmekte ve hastaneye kaldırılmadan iyileşmektedir. Burada üç tane yüklemimiz var. Bunlardan bir tanesi de iyileşmektedir. Dolayısıyla doğru belirtilmiş. Cevabımız D'dir. Bu açıklamada söz edilen ses olayı aşağıdaki dizelerin hangisinde vardır? Açıklamayı okuyalım. Son hecesinde dar ünlü yani I, I, U, Ü bulunan kelimeler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında son hecedeki dar ünlü düşer. Bu olaya sesli veya ünlü düşmesi denir. Sözcükte bir ünlünün düşmesi bir hecenin eksilmesine neden olduğundan ünlü düşmesi hece düşmesi olarak da adlandırılır. Yani ünlü veya diğer ifadeyle hece düşmesi arayacağız. A. Sana derim sana Hasan Kalesi. Alt yanında dövüş oldu, yön oldu. Yiğit olan e, yiğit çıktı meydana. Koç yiğitler Arap ata bin oldu. Burada herhangi bir ses düşmesi yok. Ünlü düşmesi yok, düzeltiyorum. B. Ah ile yaşadın zaten yıllarca, horlandın itildin hain kullarca, güzellik ardına düştün yollarca, çirkine rastladın dizlerin ağlar. Yine ünlü düşmesi yok. C. Derdim var vatanın mı dedi ilimdir. Dedim e, bülbül müdür dedi dilimdir. E, dedim Nesimi Şah dedi kulumdur. Dedim e, satar mısın söyledi yok yok. Yine burada da bir ünlü düşmesi bulunmamakta.
D. Seher vakti çaldım yarın kapısın, baktım yarın kapıları sürmeli. Boş bulmadım otağının yapısın, çıka geldi bir gözleri sürmeli. Burada geçen vakti kelimesinin aslında baktığımızda vakit olduğunu, sonra i iyelik ekinden dolayı buradaki i'nin de düştüğünü görmekteyiz. Yani açıklamaya uygun bir şekilde ünlü düşmesi bu kelimede bulunmakta. E. Ey kül rengi kadın, siyah e, siz, e, sahi siz en pıhtı tanıdığım mıydınız? E, gün bir uyanmak gibi gelinir. Neyimize yetmez küf ve su, baharat konuşur. Burada da yine ünlü düşmesi bulunmamakta. Cevap D'dir. Bu cümlede noktalı virgülün kullanım gerekçesi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Avrupa'da ulus devlet, halk egemenliği, modernizm ve sekülerizm gibi gelişmeler, din ve töre temelli değerlerin yerine insan aklını ve bilimin ürünü olan değerlerin konulmasını sağlamıştır. Burada özneyi benzer örneklerden, örneğin de, ulus devlet, halk egemenliği, modernizm ve sekülerizm gibi gelişmeler şeklinde baktığımızda bu virgüllerden dolayı özneyi belirtmek amacıyla e, ikiden fazla eşdeğer unsur olduğu için burada noktalı virgül kullanmıştır. Ve bu kullanım gerekçesi C'de açıklanmış. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Burada görüldüğü gibi asıl özneyi belirleyen kelime gelişmeler, bundan sonra noktalı virgül kullanmış. Amaç da buradaki virgüllerdir. Yani bu virgüllerden dolayı burada noktalı virgül kullanılmıştır. Cevap C'dir. Aşağıdaki numaralanmış cümlelerde virgülün işlevleri sıralanmıştır. altı işlev sıralanmış. Buna göre bu parçada numaralanmış virgül görevlerinden hangilerinin örneği yoktur? Parçamıza bakalım. Seniha, adada akşam düzenlenecek eğlenceye en yakın arkadaşlar olan Jale ve Nusret'i de çağırmıştı. Burada özneden sonra kullanmış. Yani uzun cümlelerde yüklemden uzak düşen özneden sonra kullanılmıştır. Altıncı özellik buna işaret ediyor. Devam edelim. Nusret ise bu teklife çok sevinmiş ve hemen Beyoğlu'na giderek kendine yeni bir takım elbise, ayakkabı ve gömlek sipariş etmişti. Burada elbise, ayakkabı, sonra gömlek, bunlar eş görevli sözcüklerdir ve eş görevli sözcükler arasında kullanılmış. Bu açıklama bir de verilmiş. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcüklerin ve sözcük gruplarının arasına konur. Devam ediyoruz. Ee, Jale'nin ise aklı karışıktı. Sürekli soluğu annesinin yanında alıyor. Evet, karışıktı ve alıyor. Bunlar sıralı cümleyi göstermektedir. Sıralı cümlenin arasında kullanılmış. Bu özellik de ikide verilmiş görüldüğü gibi.
Devam edelim. Ona, anneciğim sence Bursa'ya babamı görmeye gitmek yerine e, gitmek yerine Jale'nin teklifini kabul etmekle hata mı yapıyorum diye soruyordu. Bu bir söz, alıntı, yani anneciğimle başlayan, yapıyorumla biten bir alıntı. Alıntı söz tırnak içinde değilse bitiminde virgül kullanılır. Bu açıklamayı da dörtte görmekteyiz. Yani tırnak içinde verilmeyen alıntı cümlelerden sonra kullanılır. Bunu da özellik olarak görmekteyiz. Parçamız bitti. Yani üç ve beşteki açıklamaya örnek parçada bulunmamıştır. Cevap C'dir. Bu cümlenin yüklem özellikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Uygarlıklar Beşiği Anadolu'nun cennet köşelerinden Bursa ve çevresi çok eski çağlardan beri yerleşimlere sahne olmuştur. Yüklem sahne olmuştur sözcükleridir. A. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiildir. Evet, sahne ismi ve olmuştur yardımcı eylemle oluşmuştur. Bu doğru. B. İsim soylu sözcük yapıca basittir ki buradaki isim soylu sözcük sahne sözcüğüdür ve yapım eki almamış basittir. C. Bildirme kipiyle çekimlenmiştir. Olmuştur sözcüğüne baktığımızda duyulan geçmiş zaman kip ekidir bu. Bildirme yani haber kiplerinden biridir. Doğru. D. Birleşik çekimli eylemdir. Olmuşturdan sonraki tır eki bildirme ekidir ve bu basit çekimlidir. Birleşik çekimli değildir. E. Üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiştir. Evet, o olmuştur diye düşündüğümüzde bunu görmekteyiz. Cevabımız D'dir. Aşağıda numaralanmış ifadelerde yazım kuralları verilmiş ve bunların cümlede nasıl uygulanabileceğine dair örnekler sunulmuştur. Buna göre kaç numaralı öncülde kural ve örnek birbiriyle çelişmektedir? Birinci kural, akrabalık bildiren kelimeler sadece lakap olarak kullanılırsa özel isme dahil kabul edilir ve büyük yazılır. Aksi halde küçük yazılır. Örnek, Selma teyzem her hafta sonu bizi ziyaret eder. Hal hatır sorardı. Evet, burada teyze akrabalık bildirmektedir. Küçük yazılmıştır ve örnekle kural örtüşmektedir. İkinci kural, millet, yer, kişi isimleriyle oluşturulan birleşik sözcüklerde yalnızca özel isimler büyük harfle başlar, tür bildiren kelimeler ise küçük harfle yazılır. Örnek, akşam yemeğinde yine Brüksel lahanası vardı. Brüksel özel isim olarak büyük yazılmıştır. Lahana tür ismi olarak küçük. Dolayısıyla örnekle kural örtüşmektedir. Üçüncü kural, kitap, gazete, dergi gibi eser başlıklarının sadece özel isimleri büyük yazılır. Özel ada dahil olmayan sözcükler küçük harfle yazılır. Örnek, Tevfik Fikret, Servet Fünun dergisinde baş yazarlık görevini yürütmekteydi. Derginin D'sinin küçük olduğunu görmekteyiz. Yani kuralla örnek uyuşmuştur. Dördüncü kural, Birleşik sözcükleri oluştururken, oluşurken kelimelerden her ikisi veya yalnızca ikincisi sözcük birleşimi sırasında anlam değişmesine uğradığında ortaya çıkan yeni sözcük bitişik yazılır. Örnek, ülkemiz yeraltı kaynaklarının zenginliği bakımından pek çok ülkenin ilerisindedir. Evet, örnekle açıklama arasında bir uyumsuzluk vardır. Yani örnekte açıklamayı destekleyecek bir kullanım yok. Burada geçen yeraltının ayrı yazımı doğrudur. Ancak buradaki yeraltının bitişik yazımı yasa dışılığı anlatan, örneğin yeraltı dünyası gibi bir kullanım olsaydı zaten özellikle ikincisi demiştik. Bakınız e, anlam değişimine uğramış olacaktı, bitişik yazılacaktı. Ama burada yeraltı kaynaklarında yerin altındaki kaynaklar anlatılmakta. Yani bir anlam değişimi yok. O halde kuralla örnek çelişmektedir. Beşinci kural, ses düşmesine uğrayan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Örnek, iki arkadaş birbirlerini uzun süredir görme, görmemenin verdiği özlemle uzun uzun sarıldılar. Burada geçen birbirlerini de aslında biri birilerine şeklindedir. Yani ses düşmesi olduğu için sözcükler bitişik yazılmıştır. Kurala uygun örnek vardır. Dolayısıyla cevap D'dir. Numaralanmış dizelerin hangilerinde geçen altı çizili sözcükler ad eylem yani isim fiil göreviyle kullanılmıştır? Birincisi, ismimin baş harfleri az, az tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Bağışlamanıdaki mame isim fiil ekidir. Yani bu bir ad eylemdir. iki. Sana zorsa bırak yanayım, kolaysa esirgeme. Buradaki mame olumsuzluk ekidir. Dolayısıyla bu sözcük fiildir, ad eylem değildir. üç. Sana zorsa yanmaya razıyım, kolaysa affı esirgeme. Yanmaya yine isim fiil eki almıştır. Ad eylemdir. dört. Bir bahar gecesi çekip gider gözlerimdeki donanma. Donanma sözcüğü de ad eylem ekiyle oluşmuştur. Ama donanma kelimesi artık kalıcı isim olmuş, fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Dolayısıyla ad eylem değil, isimdir doğrudan doğruya. beş. Güneşten ne zaman işaret alırsan kayar başından yazman. E, yazma da aynı şekilde kalıcı isme dönüşmüştür. Yani ad eylem ekiyle oluşmuş ama artık bir kavramın, bir varlığın adı olmuştur. Fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. bir ve üçteki sözcükler ad eylemi örnektir. Cevap B'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerde geçen tamlamalarla ilgili aşağıdaki tespitlerden hangisi yanlış olur? A. Birinci cümlede belirtisiz ad tamlaması bir sıfat fiil öbeğiyle nitelenmiştir. bir. Hava kararmadan geceyi geçireceğimiz dağ köyüne varmalıyız. Dağ köyü belirtisiz ad tamlamasıdır ve nasıl dağ köyü? Geceyi, geceyi geçireceğimiz dağ köyü olduğu için burası sıfat fiil grubudur. Acakecek sıfat fiil ekidir. Yani A'daki ifade doğru.
B. İkinci cümlede birleşik sıfatla kurulmuş bir sıfat tamlaması vardır. İkiye bakalım. Yer yer tırmanışı andıran birkaç saatlik yürüyüş sizi bekliyor. Örneğin birkaç sözcüğü saat ismini belirtmiştir. Yani birleşik sözcük bir ismi belirtmiş. Bu bir e, birleşik sıfattır birkaç sözcüğü ve e, birleşik sıfatla oluşturulmuş tamlama vardır bu cümlede. C. Üçüncü cümlede tamlayanı sıfat almış belirtili ad tamlaması vardır. üç. Çantalarımızı sırtlanıp gür ormanların içinden tepeye tırmanıyoruz. Burada geç ormanların içi belirtili ad tamlamasıdır ve bu ad tamlamasından önce gelen gür sıfatı ormanların niteleyicisidir. Yani bu ifade de doğru. D. Dördüncü cümlede sıfat tamlamasında tamlayanlar üç farklı yapıda sözcükten oluşmuştur. dört. Yorgunluk kendisini iyiden iyiye hissettiriyor bu dik ve zorlu yokuşta. Yokuş ismi bu, dik ve zorlu sıfatları tarafından nitelenmiş ve belirtilmiştir. Bu ve dik sözcükleri yapı bakımından basittir. Herhangi bir yapım eki almamış. Zorlu sözcüğü de lı yapım ekiyle oluşmuş, türemiştir. Yani burada sıfatlar, üç tane sıfatımız var. İkisi basit, biri türemiştir. Birleşik sıfat yoktur. O halde üç farklı yapı ifadesi yanlıştır. E. Beşinci cümlede bir ad hem niteleme hem de belirtme sıfatı alarak sıfat tamlaması oluşturmuştur. Bakalım, etrafı ormanlarla çevrili düz bir alanda biraz soluklanıyoruz. Alan ismi düz ve bir sıfat taraf, tarafından nitelenmiş ve belirtilmiş. Düz niteleme sıfatıdır, bir belgisiz sıfattır. Bu da belirtme sıfatlarından. Dolayısıyla E'deki ifade de doğrudur. Cevabımız D'dir. Numaralanmış bu dizilerdeki altı çizili sözcüklerden hangileri türce özdeştir, türce yani görevce? bir. Kinim yoktur bir tek kula, ister sağa ister sola. Yoktur bir isimdir. E, ister ister tekrarlı bağlacın bir parçası olduğu için bağlaç. Yani tür olarak bunlar farklı. iki. Hep fenalık kötülüksün, sanırdım benden büyüksün. Evet, hep her zaman anlamında olduğu için zarftır. Ben kişi zamiri, yani türler farklı. üç. Sıçrarım uykumun bir yerinde apansız, yastığım sırılsıklam ve ben yapayalnız. Evet, apansız sıçrarım olduğu için zarftır. Ben yapayalnız şeklinde baktığımızda sıfattır, türler farklıdır. dört. Gözyaşına batmış bir kadın hala emzirir ezikliğimi. Batmış sözcüğü sıfat fiildir, kadını nitelemiştir, yani sıfattır. Emzirir fiildir, türler farklı. beş. Kardeş senin dediğin şeyler yok burada. Halay çekilen toprak bu, o toprak değil. Şeyler belgisiz zamirdir. Bu işaret zamiri. Yani her ikisi de söz konusu olarak zamirdir. Türce özdeştir. Cevap E'dir. Numaralanmış bu cümlelerin tür özellikleriyle ilgili aşağıda verilen dizinlerden hangisi yanlış olur?
A. Birinci cümle olumlu, kurallı ve sıralı yapıdadır. bir. Bütün bunlarla ilgili atölyelerde farklı kültürler bir araya getiriliyor. Kaybolmaya yüz tutan kültürel mirasa sahip çıkılıyor. Evet, getiriliyor, çıkılıyor yüklemlerimiz. Bu bir sıralı cümle. E, ayrıca her ikisi de olumludur ve her ikisi de bulundukları cümlenin sonunda, yani kurallıdır. A doğru. B. İkinci cümle girişik birleşik yapılı bir fiil cümlesidir. iki. Okçuluk, cirit, mangala gibi geleneksel spor dallarının tek bir şemsiye altında toplandığı festivalde köy meydanları ve çarşılar kuruluyor. Kuruluyor yüklemdir, toplandığı fiilimsi. Dolayısıyla bu bir e, girişik birleşik cümledir. E, ve e, kuruluyor fiil olduğu için, yani yüklemimiz fiil olduğu için fiil cümlesine örnektir. Doğru. C. Üçüncü cümle birden fazla yan cümleci bulunan anlamca olumsuz bir cümledir. üç. Demir dövme tezgahlarının kurulduğu, miğfer ve zırh yapan ustaların hünerlerini gösterdiği mizansen köy meydanlarında tarih adeta yeniden canlandırılıyor. Birden fazla yan cümlecik, yani birden fazla fiilimsi evet vardır. Dövme, sonra e, gösterdiği, e, sonra baktığımızda yapan, bunlar fiilimsiler, yani birden fazla yan cümlecik var. Ama cümle anlamca olumsuz değildir. Nereden belirliyoruz? Canlandırılıyor. Bu bir olumlu sözcüktür. Olumsuzluk olmadığına göre bu yanlış olur. D. Dördüncü cümle bağımlı sıralı yapıda bir fiil cümlesidir. Bakalım dörde. Geleneksel el emeği eserlerin için işlendiği mizansen çarşılarda usta ellerden çıkan dokuma halılar bulunuyor. Çömlekler ve bastonlar sergileniyor. Bulunuyor. Nerede bulunuyor? Nokta nokta çarşılarda. Dolayısıyla tümleçtir. Sergileniyor. Nerede sergileniyor? Çarşılarda. Yani en azından e, burada dolaylı tümleçler e, ortak kullanmış. Bir öge ortaklığı var. Ve e, sergileniyor. Düzeltiyorum. Bulunuyor ve sergileniyor yüklemlerimiz. Bu bir sıralı cümle. Öge ortaklığı da olduğuna göre ve bunlar fiil olduğuna göre D de doğrudur. E. Beşinci cümle anlamca olumlu, kurallı bir fiil cümlesidir. Beş. Anadolu'nun unutulmaya yüz tutmuş sporları ve bunlarla ilgili zanaatları bir festivalle yeniden gün yüzüne çıkarılıyor. Yüklem sonda e, bir fiildir bu, şimdiki zamanla çekimlidir ve çıkarılıyor da bir olumsuzluk yoktur, yani olumludur. Dolayısıyla bu da doğru olduğuna göre cevap C'dir. Bu parçadaki yazım yanlışının düzeltilmesi için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Parçamızdaki yanlışlığı bulalım. Şair sanat adamı bana hiç benzemiyorsa, yalnız kendini söyleyip de beni söylemiyorsa ondan bana ne? Ben bir sanat eserinde kendi sevinçlerimi, kendi acılarımı görmeliyim ki, evet burada yanlışlığı bulduk. Ki bağlacı bitişik yazılmış, ayrı yazılmalıdır.
Devam edelim. Ona ilgi gösterebileyim. Onu anlayabileyim. Yoksa bana büsbütün yabancı kalır. Onun karşısında bir şaşkınlık duyabilirim ama sevemem, kendi hayatıma karıştıramam. Görüldüğü gibi görmeliyim ve ki ayrı olmalı. Bununla ilgili düzeltme C'de yapılmış. Görmeliyim ki ifadesi görmeliyim ki biçimde düzeltilmelidir. Cevap C'dir. Bu parçada numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? A. Birinci cümlede geçişsiz çatılı bir fiil vardır. bir. İznik Gölü'nde yılda iki kez tekrarlanan bir doğa olayı yaşanıyor. Yaşanıyor, geçişsizdir çünkü nesne almamıştır, alamamıştır. Bu doğru. B. İkinci cümlede ek eylem geniş zaman üçüncü tekil kişi eki düşmüştür. Üçüncü cümleye bakalım, e, düzeltiyorum, ikinci cümleye bakalım. Her yıl tekrarlanan bu doğa olayının en güzel görüldüğü yer İznik'e bağlı Çamlı, e, Çakırca Mahallesi. Evet, aslında bu mahallesidir. Ek eylemin üçüncü tekil kişi eki düşmüştür. Doğrudur. C. Üçüncü cümlede zaman zarfına yer verilmiştir. üç. Bu mahalleden bakılınca her yanı dağlarla çevrili olan gölün sadece bir yerinde bir boşluk görülüyor. Ne zaman görülüyor? Bu mahalleden bakılınca. Yani zaman zarfı söz konusu. D. Dördüncü cümlede birden fazla edat ve bağlaca yer verilmiştir. dört. Boğaz gölün batısında olmasına karşın gün batımı senede sadece iki kez buradan suyun içine batar gibi bir izlenim veriyor. Üç tane edat vardır. Doğru, birden fazla edat ama bağlaç hiç kullanılmamış. Yani birden fazla bağlaç söz konusu değil. E. Beşinci cümlede gövdeden türemiş sözcük yoktur. Yani gövde ne demektir gövdeden türeme? En az iki yapım eki var demektir sözcükte. beşi okuyalım. on dört yirmi bir Mart ile üç on Ekim tarihleri arasında güneş suya değdiği an suyun içerisinde dağılıyor sanki. Evet, burada birden fazla yapım eki alan sözcük bulunmamakta. O halde bu ifade de doğrudur. Cevap D'dir.